Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Süt reçeli için malzemelerim iki yüz gram klasik su bardağı ile bir su bardağı toz şeker, bir litre süt. Ben taze süt kullandım. Market sütlerinden yapacaksanız eğer tam yağlı sütlerden yapabilirsiniz. Şekeri ve sütü biraz çırptıktan sonra orta ateşte kaynatmaya bırakıyorum. Kaynamaya başlayan sütün önce ocağı kısıyorum tamamen. Bir çay kaşığı da karbonata ekliyorum. Şimdi köpürüp sönmesi gidene kadar kısık ateşte pişireceğim. Köpürüp sönmesi bittikten sonra orta ateşe tekrar getiriyorum ocağımı. Ara ara karıştırarak taşmaması için kaynatıyorum. Malzemeler yoğunlaşana kadar yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar kaynatıyorum. Bu süre içerisinde başından ayrılmamak gerekir ocağın. İstediğim renk bu. Beyaz bir tabakta da göstereyim.
Gördüğünüz gibi ben böyle olmasını istediğim için ocağımı kapatıyorum. Dilerseniz daha koyu, aynı buradaki gibi iki ayrı süt reçeli yaptım. Birini daha koyu, birini daha açık sarı. Eğer ben daha koyu renkte seviyorum, daha karamelize olsun diyorsanız eğer on on beş dakika daha ocakta tutmamız gerekiyor. Ara ara karıştırarak. Zaten rengini almış oluyor, anlayacaksınız. Siz en çok hangi süt reçelini seviyorsunuz? Daha açık renkli olanını mı, daha koyu renkli olanını mı? Yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, hayırlı günler.